Herkesin aklındaki o meşhur soru: dolar mı, altın mı, yoksa borsa mı? Paramızı nereye yatırmalıyız? Gelin bu sorunun cevabını verilerle, rakamlarla birlikte arayalım. Farz edelim ki tam 5 yıl önce cebimizde 10 bin liramız vardı ve bu 3 yatırım aracından birine yatırmaya karar verdik. 5 yıl önce 10 bin lirayla dolar alsaydık, bugün paramız yaklaşık 35 bin lira olacaktı. Peki ya altın? Aynı 10 bin lirayla altın alsaydık, bugün elimizde yaklaşık 110 bin lira olurdu. Borsa mı dediniz? Eğer 10 bin liramızı Borsa İstanbul yani BIST 100 endeksine yatırsaydık, bugün paramız tam 180 bin liraya ulaşacaktı. Evet, yanlış duymadınız, rakamlar ortada. Peki bu nasıl oldu? Neden bu kadar büyük farklar var? Gelin şimdi bu 3 yatırım aracını tek tek daha derinlemesine inceleyelim. Önce en popülerinden dolardan başlayalım. Çoğumuz için dolar özellikle Türkiye'de bir yatırım aracı olarak görülüyor. Türk lirası değer kaybettiğinde sığınılacak bir liman gibi. Ama aslında dolar bir yatırım aracı değil, bir para birimidir. Amerika Birleşik Devletleri'nin para birimi. Ve her para birimi gibi doların da bir enflasyonu var. Yani dolar da zamanla alım gücünü kaybediyor. Son yıllarda Amerika'da yaşanan yüksek enflasyon doların değerini eritti. Biz Türk lirası karşısında değer kazandığını görüp seviniyoruz ama aslında dolar kendi evinde Amerika'da değer kaybediyor. Yani dolar tutarak aslında paramızı sadece döviz kurunun getirdiği fark kadar artırmış oluyoruz. Gerçek bir yatırım getirisi elde etmiyoruz. Enflasyondan arındırıldığında reel getirisi oldukça düşük kalabiliyor. Bu yüzden dolar birikimlerimizi enflasyona karşı korumak için geçici bir araç olabilir. Ama uzun vadeli bir zenginleşme aracı olarak görmek büyük bir yanılgı olur. Şimdi gelelim binlerce yıldır insanlığın güvenli limanı olan altına. Altın, dolar gibi bir ülkenin para birimi değildir. Arzı sınırlıdır ve arkasında bir merkez bankası yoktur. Bu yüzden kriz zamanlarında, ekonomik belirsizliklerde veya savaş gibi durumlarda insanlar paralarını korumak için altına koşar. Altın tarih boyunca değerini korumayı başarmış bir emtiadır. Enflasyona karşı en iyi sigortalardan biri olarak kabul edilir. Paramızın alım gücünü korumak için harika bir araçtır. Videonun başında gördüğümüz gibi son 5 yılda dolara kıyasla çok daha iyi bir performans sergiledi. Ancak altının da bir dezavantajı var. Altın bir şirket gibi kar üretmez, temettü dağıtmaz, büyümez, sadece ons fiyatının artmasına bağlı bir getiri sunar. Yani bir üretim ekonomisine dayanmaz, sadece arz ve talebe göre fiyatı değişir. Bu yüzden pasif bir koruma aracıdır, aktif bir büyüme aracı değil. Ve geldik listenin şampiyonuna, borsa. Borsa İstanbul yani BIST 100 endeksi Türkiye'nin en büyük 100 şirketinin hisselerinden oluşur. Borsaya yatırım yaptığınızda aslında bir para birimine veya bir metale değil, doğrudan üreten, mal veya hizmet satan, kâr eden, büyüyen şirketlere ortak olursunuz.
İşte aradaki en temel fark bu. Bir şirket yeni fabrikalar açar, ihracat yapar, yeni ürünler geliştirir ve karını artırır. Karı arttıkça şirket değeri yükselir ve sizin hissenizin değeri de artar. Ayrıca birçok şirket elde ettiği karın bir kısmını temettü olarak ortaklarıyla, yani sizinle paylaşır. Bu da size ek bir gelir sağlar. Borsanın riski yok mu? Elbette var. Kısa vadede dalgalanmalar yaşanabilir, hisse senetlerinin değeri düşebilir. Ancak uzun vadede 5 yıl, 10 yıl gibi periyotlarda bakıldığında iyi yönetilen, büyüyen şirketlere yatırım yapmak hem enflasyonun çok üzerinde bir getiri sağlar hem de sizi o şirketlerin büyümesine ortak ederek servetinizi katlar. Başlangıçtaki örneğimizde borsanın neden altını ve doları bu kadar farklı geçtiğini şimdi daha iyi anlıyoruz. Çünkü biz üretime, büyümeye ve karlılığa yatırım yapmış olduk. Peki tüm bu analizlerden sonra sonuç ne? Hangi yatırım aracı en iyisi? Rakamlar bize uzun vadede en yüksek getiriyi borsanın sağladığını açıkça gösteriyor. Ancak bu tüm paranızı borsaya yatırın demek değil. Her yatırımcının risk algısı farklıdır ve her yatırım aracının farklı bir fonksiyonu vardır. İşte bu noktada devreye sepet stratejisi giriyor. Yani tüm yumurtaları aynı sepete koymamak. Akıllı bir yatırımcı parasını bu üç varlık arasında paylaştırır. Örneğin bir kısmını büyüme potansiyeli için Borsa İstanbul'daki sağlam şirket hisselerine ayırabilir. Bir kısmını krizlere ve enflasyona karşı korunmak için altında tutabilir. Çok daha küçük bir kısmını ise acil ihtiyaçlar veya kısa vadeli kur hareketlerinden faydalanmak için dolarda değerlendirebilir. Bu şekilde hem borsanın yüksek getiri potansiyelinden faydalanır hem de altının güvenli liman özelliğiyle risklerinizi azaltmış olursunuz. Unutmayın, yatırım bir maratondur, sprint değil. Sabırlı olmak, araştırmak ve kendi risk profilinize uygun bir portföy oluşturmak finansal başarının anahtarıdır. Bu videoda verilerle dolar, altın ve borsayı karşılaştırdık. Gördük ki uzun vadede üretime ve büyümeye ortak olmak, yani borsaya yatırım yapmak en kazançlı strateji olarak öne çıkıyor. Ancak riskleri dağıtmak için altın ve döviz gibi araçları da portföyde bulundurmak akıllıca. Finansal okuryazarlık yolculuğunuzda size yardımcı olabildiysem ne mutlu bana. Daha fazla bu tarz içerik için kanalımı takip etmeyi ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.